Tamam kardeşim. Gidelim. Gidelim. Ayakkabıyı
Gülümse Gökçe.
Tuna'nın ayakkabısı var, değiştirebilir.
Bak üstünü ıslatırsan Gökçe dedi. Zahmet yok.
Ela girme. Bak düşeceksin zaten, çıkacağız birazdan. Hadi.
Hayır.
Ee, Kasım ayında denize girmek, yani hayatımda yaşadığım, e, ilk defa yaşadığım bir duygu. İzmir'den geliyorum normalde. İzmir'in havasına göre de e, Kasım ayında denize girmek paha biçilemez. Böyle güzel havaları herkes değerlendirsin. İlk başta soğuk gibi geliyor ama e, Akyaka'nın plajı iler yani ilerleyen kısımlar baya baya sıcak. E, havalar çok soğuk. Doğalgaz açıyorduk bundan bir hafta öncesine kadar İzmir'de bile. Ama e, şu bir mucize gibi yani. Pazar günü yaz günüymüş gibi. Denizin içinde hiçbir şekilde kış olduğunu anlamıyorsunuz. E, Türkiye'nin de birçok bölümü yağmur, kar, kışken buranın böyle olması çok güzel.
Su gayet güzel. Kasım ayına göre havada bugün çok güzel. yirmi dokuz otuz derece sıcaklık var. Gayet güzel yani su.
Çok da üşümedim. Bugün hava güzeldi.
Nasıl Kasım ayında denize girmek?
Daha da bir güzel oluyor.
Değişik bir his yani. İstanbul'dan geliyorum. İstanbul'da bu havada bayağı bir soğuk oluyor, rüzgarlı, yağmurlu. Burada çok değişik yani, yüzüyoruz filan. Hava sıcak, şort, atlet, terlik, deniz, kum, güneş. Değişik yani, güzel. Muğla iyi, rahat.